Seyirciler, yeni bir 5N1K programına hoş geldiniz. Bugün sizlere yine Türkiye'yi ve dünyayı ilgilendiren önemli haberlerle geliyoruz. Karşınıza farklı gündemlerle çıkıyoruz. Sevgili seyirciler, gelin isterseniz Rusya'ya gidelim. Rusya'da da ilginç gelişmeler yaşanıyor. Konunun başrolünde ise Ukrayna var. Rusya ile Ukrayna arasındaki Donbass gerilimi devam ediyor. Tatbikatlar ve karşılıklı sert açıklamalar da gerilimi giderek büyütüyor. Ukrayna-Rusya hattında tansiyon yükselirken Ukrayna'da son olarak Donetsk bölgesinde tanklarla da tatbikat yapıldı. Rusya topraklarına saldırması konusunda da uyarıldı. Ukrayna Dışişleri Bakanı Dmitri Kuleba da ne olduğunu tahmin etmeye çalışmıyoruz ama şunu iyi anlamalı, Ukrayna'ya saldırmanın bedeli ağır olabilir. En iyisi böyle bir şeye hiç girişmemek dedi. Berlin'de Polonyalı mevkidaş ile bir araya gelen Almanya Başbakanı Angela Merkel de Rusya'ya sert uyarılarda bulundu ve Rusya'nın Ukrayna sınırına yaptığı askeri yığınak konusunda Avrupa Birliği'nin omuz omuza vermesi gerektiğini belirtti. Merkel, Ukrayna'nın egemenliğini daha fazla saldırının ağır bir bedeli olacağını vurguladı. Merkel, Ukrayna doğusunda gerilimin tırmanması halinde Avrupa Birliği'nin Rusya'ya yeni yaptırımlar uygulamaya da hazır olması gerektiğinin altını çizdi. Ukrayna Askeri İstihbarat Başkanı hafta sonu verdiği bir röportajda Rusya'nın Ukrayna sınırına 92 bin asker yığdığını ve Ocak sonu ya da Şubat başında saldırı hazırlığında bulunduğunu iddia etmişti. NATO üyesi olması isteyen Ukrayna bu yıl içinde Amerika Birleşik Devletleri'nden hem mühimmat hem de Javelin füzeleri gibi çeşitli askeri gereçler almıştı. Ukrayna Salı günü de Amerika Birleşik Devletleri'nden iki sahil güvenlik botu temin etti. İki tarafında kritik bir sürecin beklediği söylemek sanırım mümkün. Dilerseniz detayları eski Moskova Büyükelçisi Halil Akıncı'dan alalım. Halil Bey, yayınımıza hoş geldiniz. Şu anda Rusya-Ukrayna arasında tam olarak ne yaşanıyor sizce?
Batı daima Ukrayna'yı Rusya'dan ayırmaya çalışmıştır. Ukraynalılar da özellikle 2014'ten sonra Batı'ya daha yakın olmaya çalıştılar. Fakat Rusya en nihayet buna razı olmayacağını gösterdi. Kırım'ı aldı. Kırım'dan sonra da hemen Kırım'ın yukarısı Azov Nehri'nin, Azak Nehri'nin üzeri, Azak Körfezi'nin üzerindeki eyaletleri ayaklandırdı. Böyle devam ediyor. Şimdi en son haberler işte Amerikalılar Ukrayna'ya asker çıkarmışlar vesaire falan. Rusların buna pek aldıracaklarını sanmıyorum. Onlar için önemli olan kendilerinin saydığı toprakların eğer kendi parçaları olmayacaksa hiç olmazsa karşı tarafın parçası olmamaları. Yani eğer 2014'e kadar Kırım konusunda bir şey olmadı, Donetsk, Lugansk konusunda bir şey olmadı. Yanukovych ayrıldıktan sonra, Batı'ya yaklaşmaya başladıktan sonra o zaman Ruslar tepkilerini gösterdiler.
Şimdi biraz bu işin yani tabii dibine gitmek lazım. Rusların iddiasına göre 1648'de Zaporojye Kazakları Rus Çarlığı'na katılma kararı alıyorlar ki doğrudur. Daha sonra 1657'de Ukrayna, yani Ukrayna'nın batısı Polonya'ya gidiyor, doğusu da Rus Çarlığı'na gidiyor. Bu uzun müddet devam ediyor. Şimdi Ukraynalılar diyorlar ki biz hiçbir zaman için gönüllü olarak Rusya'ya bağlanmadık. Ruslar da diyor ki evet, ortada bir anlaşma var. Sizin Zaporojye Kazakları Ukrayna'nın merkezine ve doğusuna hakimdi, kuzeyine hakimdi. Siz o zaman gönüllü olarak geldiniz. Aynı iddia Gürcüler için de geçerlidir. 1881 anlaşmasıyla o da Rusya'nın himayesini istemiştir. Daha sonra Rusya'ya katılmıştır gönüllü olarak. Ama iki taraf da bunu inkar ediyor. Ama tarihi hafızası Rusların son derece güçlüdür ve etrafında, yakın çevresinde kendisine bir problem çıkaracak, kendisine karşı bir devletin varlığına tahammül etmek istemiyor. Onları kontrol altında tutmak istiyor. Nitekim Gürcistan'a 2008 yılı savaşından sonra zaten iki ayrılıkçı bölge vardı. Güney Osetya ve Abhazya, onları ayırdı. Bir nevi cumhuriyet oldular. Şimdi onları da tanıdı. Aynı şey herhalde burası için planlıyor. Eğer Ukraynalılar Rusya'ya daha müzahir bir politika takip ederlerse bu olmaz.
Ukrayna ile Rusya arasındaki gerilimin Türkiye'ye etkisi ne? Yani Türkiye bu gerilimin neresinde, hangi ucunda duruyor?
Çok fazla bağımlıyız Rusya'ya. Rusya ile zaman zaman anlaştığımız oluyor. Zaman zaman da eskiden beri biz 1965'ten beri Rusya ile şöyle bir politika izledik. O politikada şu: aramızda sorun olan meseleleri bir kenara bırakalım. Anlaştığımız konularda ilerleyelim. Fakat bu biraz aleyhimize çalışmaya başladı. Çünkü Rusya karşısında fazla zayıfladık. Fazla Rusya'ya bağımlı bir hale geldik. Size enerji konusundan bahsedeyim. Mesela biz izin verdik. Türk akımı diye bir isim verdiler. O Türkiye pek gaz konusunda, Türkiye o Türk akımından gaz alınması konusunda bir sözleşme imzalanmış değil. Buna karşılık 2010 yılında imzaladığımız nükleer santral Akkuyu'daki son derece avantajlı bir şekilde. Fakat şimdi tamamen Rusya'nın lehine döndü. Çeşitli sebeplerle, özellikle biz Rus uçağını düşürdükten sonra bir sürü taviz verildi gereksiz yere. İşte vergi muafiyeti tanındı. İşte Türkiye'nin sermaye iştiraki tanındı. Arkasından küçük bir iskeleden büyük bir limanda onların hizmetine verildi. Böyle bir dengesizlik devam ediyor. Rusya'dan S-400'ü aldık. Buna karşılık parasını verdiğimiz F-35'i kaybettik. Şimdi bunun <laughs> yani kaybet kaybet oldu. Ne Ruslarla öyle istediğimiz kadar yakınlaştık, ne Ruslar bize teknoloji veriyor, ne de Amerikalılar F-35 veriyor. Üstelik de elimizdeki uçakları da yenilemek istiyoruz, F-16'ları. O konuda da herkes ayak sürüyor.
Yani Rusya ile ilişkilerimiz 1989'daki falan gibi değil. O zaman daha samimiydi Sovyetler Birliği ile. Şimdi iki tarafta çıkarını kolluyor. Suriye'de bir yerde anlaşıyoruz, bir yerde anlaşamıyoruz. Bir yerde bizden imkansızı istiyorlar. Bir yerde zaman zaman YPG ile işbirliği yapıyorlar. Bir yerde bizden işbirliği yapıyorlar. Yani inisiyatif Rusya'nın elinde bizim ikili ilişkilerimizde.
Biliyorsunuz Türkiye Ukrayna'ya bir SİHA satışı yaptı ve Rusya bundan rahatsızlık duyduğunu belirtti. Sizce bu durum iki ülkenin ilişkilerini nasıl etkiler?
Şimdi bakın, bazı şeyleri biz fazla abartıyoruz. Herkes birbirine silah satıyor. En nihayet Rusya bana düşmanca bir hareket diyecek. Desin. Rusya hem Azerbaycan'a silah satıyor hem de Ermenistan'a silah satıyor. Şimdi bir NATO üyesi olan bize S-400'leri satıyor. Daha evvelden de helikopter falan almıştık biz Ruslardan. Yani bu konuda Rusya'nın söyleyecek lafı yok. Ciddiye alınacak bir şey değil o. Yani en nihayet biz de Ukrayna'dan bazı karşılıklı silah alışverişi var. Yani o kadar da herkesin talimatına uymak durumunda değiliz. Herkes gibi yapıyoruz. Ama Rusya önce kendisine baksın. İki taraflara da, muharip taraflara silah satıyor. Hiçbir şekilde bundan çekindiği yahut da bunda bir tahrik var falan dediği, siz dediğiniz zaman bunu kabul edeceği mümkün değil. Biz en nihayet Rusya'nın davrandığı gibi davranıyoruz.